Bütün duygularım sustu içimde, hoşça kal. Şaşkınsın. Gidiyorum evet. Sevdaya dair fısıldadıklarımı hiç söylenmemiş farz ederek, seni arkamda yüreği kan revan, boynu bükük bırakmanın ezikliği üstünde, gözyaşlarımı, en gerçekçi acılarımı elime sıkıştırdığım bavula gizleyerek, ayrılığın hakkını fazlasıyla yaşayan, yaşatan bir sevgili duruşundan ödün vermeden, senin gözünde kahpece, ruhumun derinliklerinde asilce, fedakarca olması gerektiği gibi gidiyorum. Güçsüzsün. Sakın güçsüz durma, yakışmıyor o mahzun eda sana. Terki diyarlara yenik düştü bir avuçluk yürek. Nasıl da emindi sonsuza kadar senin olacağını söylediğinde, inanmış olmak ne büyük ahmaklık. Aldandın sen de ben gibi, en çok da aşk gibi. Katiliyim artık bunca yıl delikanlıca koruduğun kalbinin, ruhunun, seni sen yapan her şeyin. Hadi ne duruyorsun, sitem et. Hatta utanma, ardından ayarı bozuk, edepsiz, beni olduğum yere yığacak kelimeleri fırlat ok misali. Yüzüm de sana dönük değil, kıyamazsın bakışlarıma biliyorum. Bu yüzden sırtımdan vur beni. Böylesi kahpece bir gidişin kahramanına yakışır bu adice ölüm. Görüyorsun ya, ben de diğerlerinden farksızım. Yoksa gider miydim? Duyuyorum. Ah sen yok musun? Yine o aşk şarkısını mırıldanıyorsun gitmemem için. Yanlış zaman, yanlış sahne. Aşk biraz önce terk etti beni. Sen de uyan artık bu yalancı düşten. Bu vedanın bir şarkıya açlığı var. Hadi durma söyle tenor edasıyla. Git ama biraz ümit kalsın. Bir yemin gibi benim aşkım.
Olmadı. Bu şarkı yanlış seçimlerinden biri daha. Beni seçmişliğin gibi. Ne ümit kalmalı, ne de benden bir iz. Yoksa ben seni düşünmeden duramam. Adımlarım beni sensizliğe değil, sana geri döndürür. Madem giden benim, şarkıyı da ben seçeyim. Biraz afili olacak, bağışla. Gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum, kokun hala üzerimde. Sana korkular bıraktım, bir de yeni başlangıçlar. Bir kendim, bir ben gidiyorum. Ağlıyorsun. Ayağımda çirkin bir çamur. Gözyaşların temizlemeye yetmez karanlıklarımı. Güçlü ol, erkeksin sen. Raconundandır ağlamalar. Suratında kimliksiz bir maske gibi durur bilirim. Sen o kısmı da bana bırak. Ben ikimiz için de ağlayabilirim. Henüz o kadar göçmedim. Yüzümdeki yalancı tebessüme mi inandın? Hani beni tanıyordun sen? Yine aynı kelime düşecek dilimden, tekrarlamaktan bıktığım repliklere saygıdan. Ah, sen yok musun? Canımı acıtan, beni elvedasız ayrılıklara mecbur kılan. Kusura bakma. Ayrılığım sana olan sevdam kadar uzun ömürlü olmayacak. Ben kelebek ömrünü andıran ucuz sevmelerin kızı değilim. Ayrılık bu, bekletmeye gelmez. Bir eyvallahı sana, bir eyvallahı aşka ve son eyvallah kanayan ruhuma bıraktım. Kanayan ruhuma. Hoşça kal. Hoşça kal.